Yeni videoya geldiğinizde hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoya başlamıyoruz çünkü ben video kapandıktan sonra zombi ile savaşıyordum. Aa, öldüm. Neyse, onun da çok canı gitmişti. Evet, bu sefer de zombi ile vs atacağız. Yani zombi ile vs atacağız. Yani zombi ile vs atacağız. Yani zombi vs atacağız. Yani vs zombi atacağız. Bu biraz devrik oldu. <gasps> Aa, öldüm. Ay, çok ayıp. Bir sen neden gündüz yaşıyorsun yanmıyor? Sen direkt resmen zombisin ya. Normal zombisin sen ya. Al. Ya çiçeğim sana verecektim. Ama sen beni öldürdün. Gerçi sana vermeyeceksin. Sen beni öldürmeye çalıştın. Ben de seni öldürmeye çalıştım. Al, ne var bunda? Al, öldürüyorum. Al al. Al. Al sana. Evet. Şurada. Oh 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 my god, my god, my god. My god, my god, my. Oh my. Oh oh oh. O arkasındayken ben de alacağım. Cidden de. Hı. Hı. Hı, ne kadar şey almışım. Tam. Don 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 don. Oğlum, bu nasıl savaş? Allah sen kaç. Yes! Oh! Yes! Oh yeah yeah yeah. Oh yeah yeah yeah. Oh yeah. Yeah yeah yeah. Oh yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah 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 yeah. Oh we. Şimdi hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Zombiler gitti. Kralları gitti. Zombiler gitti. İlk Şakir yazacaktım önceki videoda. Şimdi onları Şakir yazayım. Görüşürüz Şakir yazayım. Şakir yazayım. Evet. Şöyle. Evet, ben neden bilgisayarda bulamıyorum? Gö. Ö. Gör. Üş. Tamam, şey nerede? Görüş. Biraz yaklaşıp yazdım. Yani cümleyi aynı anda yazdım. Görüşürüz. Şakir yazacağım. Şakir. O adım geldi. Görüşürüz Şakir. Şakirleri yendik, bitirdik. Dolma yaptık, pişirdik.
Şu yaptığımı XP gibi görmüyor musunuz? Şuradakini. Şu ümleçle gösterdiğim. Heh, o. Aa, kralınız gitti ya. Ne oldu? Ya ne oldu? Aa, kralın çocukları. <laughs> Yo, bir de kraliçe getirsin ya oyuna. Oyuna kral getirmişsiniz. Ardından kral. Ya getirsin ya. Videomuza devam ediyoruz ama kötü bir ihtimalde devam ediyoruz. Lan yuh, Creeper da aklım arkamda patladı lan. Bu ne? Bu ne oğul? Bu ne oğul böyle? Bu ne oğul? Evet, hepsini öldürdük. Otomatik öldü. Hepsi beni kovalarken Creeper arkamda patladı. Hepsini getirdik. Ve daha fazla böyle seri istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve biz yeni videodayız. Sağ tıkla.